Sorunun kendinde olduğunu anlamayan insanlar, çözümü başkalarının huzurunu bozmakta bulur. Mevlana Hazretleri. Her birimiz tek kanatlı melekleriz ve bizler ancak birbirimizi kucaklayarak uçabiliriz. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Sanma ki dert sadece sende var. Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Dibini görmediğin suya dalmadığın gibi emin olmadığın sevgiye de teslim etme kendini. Vedalar gözüyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler ayrılmaz. İnsanı ateş değil kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendine kör bakar. Bil ki neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar. Gözlerinin gördüğünü yüreğinin gördüğüne değişiyorsan eyvallah. Yüreğinin gördüğünü gözlerinin gördüğüne değişiyorsan eyvah eyvah. Allah bana aşkı nasip etmedi diyorsun. Kulağınla değil yüreğinle dinle. Aşk kapını çalıyor da sen duymuyorsun. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Aşk. Mevlana Hazretleri.
İnsanda güzel olan yüzüdür, yüzde güzel olan gözüdür. Ama insanı insan yapan ağzından çıkan sözüdür. Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekletme, yol ver gitsin. İstediğin kadar inançlıyım de, namaz kıl, sadaka ver. Umut verip güven aşılayıp yarı yolda bıraktığın insanın gönül sadakasını her iki dünyada da veremezsin. Unutma, senin için başkasından vazgeçen bir gün mutlaka başkası için senden vazgeçer. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Yürürken başımın yerde olması sizi rahatsız etmesin. Benim tek derdim yere düşen edebinize takılmamak. Kaderde sevmek var ama kavuşmak yok ise şayet olsun. Vuslata aşık gönül susmaya da razı. Çalınan her kapı hemen açılsaydı, ümidin, sabrın ve isteğin derecesi anlaşılmazdı. Bir mum diğer bir mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez. Bizim sohbetimiz nisan yağmuruna benzer. Balığın ağzına düşerse inci olur, yılanın ağzına düşerse zehir olur. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Minareden düşenin parçası bulunur da gönülden düşenin parçası bulunmaz. Ey gönül, ses etme bekle, ya nasip de Rabbine bırak. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus.
Pişmişin halinden anlar mı ham? Sözü kısa kesmek lazım vesselam. Sustuysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdan. Ağaca dayanma çürür, insana güvenme ölür. Aç ellerini Rabbine, seni bir tek O görür. Çok şükür Rabbime. İyi dostu olanın aynaya gereksinimi yoktur. Allah Celle Celaluhu'ya ulaşacak birçok yol var. Ben aşkı seçtim. Sen verdikçe dost görünen çok olur, iste de gör hepsi birden yok olur. Sen kendi kendine yetinmeyi öğren, tüm dünyanın malına gönlün tok olur. Ben hiç dilek tutmadım, hep dua ettim, ömrün ömrüme nasip olsun diye. Edep sahibi tokadın sahibini aramaz, sebebini arar. Kimi sabrından susar, kimi saygısından, kimi de sevgisinden. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmışsan ve yanmışsan bu uğurda aşk seni bulmaya gelir. Allah yüreğimize yüreğiyle gelenleri nasip etsin inşallah. Amin. Şu içinde bulunduğun tek anlık ömrünü fırsat bil ve onunla meşgul ol. Ne geçmişe üzül, ne gelecekten kork. Eğer sen bir kardeşinde bir kusur görürsen, bilmelisin ki o kusur sende de vardır. İnsan insanın aynasıdır. Sen onda kendini görürsün. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzüldüğün kadar üzülürsün. Sen Allah'a güven, hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar.
Ey canımın sahibi yar, sen benimle olduktan sonra kaybettiklerimin ne önemi var? Mum ağlamadıkça alev gülmez. Sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Ey can, kimseyi kırma. Sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Eğri ayağın gölgesi de eğridir. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna ettiği dua. Dualarınızda buluşmak umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bundan şeref duyarım. Allah hepinizden razı olsun. Bu çalışmalarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşın. Saygılarımla.